Hepinize merhaba arkadaşlar. Hasan'ın Tavuk Çiftliği kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirim ve beğen butonuna basarsanız beni mutlu edersiniz. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmaya gerek yok. Bugünkü konumuz yumurtadan yeni çıkmış civciv neler yer, neler vermeliyiz? Bu konu hakkında sizleri bilgilendireceğim. Astrolop civcivlerimiz de görmüş olduğunuz gibi yanımdan ayrılmıyorlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Dışarı çıkmış astrolop civcivlerimiz de var. Astrolop civcivlerimiz ne alemde? Astrolop civcivlerimize fıstık kırığı verdim arkadaşlar. Yem verdim şöyle. Görmüş olduğunuz gibi yiyorlar. Köycü, kameraya vurma. Gel buraya. Bunlar da Sussex arkadaşlar. İçinde bir tane astrolop civcivimiz var. Bu gelişimini fazla tamamlayamadığı için Sussex'lerin yanına koydum. Burada beraber gelişsinler diye. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Sussex civcivlerimize de fıstık kırığı verdim. Sussex civcivlerimiz tüylendi. Boyunlarının oradaki tüyler çıktı arkadaşlar. Bir hafta sonra yavaş yavaş tüylenmelerini tamamlayacaklar. Öyle umuyorum. Sizler niye dışarıya çıktınız? Geçer misiniz? Geçin bakalım. Geçin, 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 geçin. Arkadaşlar, sizlerin de bildiği üzere de üzere piyasada bulunan özel yemler var arkadaşlar. Bütün yemcilerde bulabilirsiniz bu yemleri. Bu yemlerden temin ederek civcivlerinize gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Ben gönül rahatlığıyla veriyorum arkadaşlar civcivlerime piyasada bulunan yemlerden. Yeni doğmuş ve daha henüz bir aylık olan civcivlere bu yemleri vermek yeterli olduğunu düşünüyorum şahsen. Arkadaşlar bunun yanı sıra salatalık kabuğu da verebilirsiniz. Ve en önemlisi haşlanmış yumurta verebilirsiniz. Ben mesela burada on beş on altı tane Sussex civcivimiz var arkadaşlar. beş tane haşlanmış yumurtayı doğrayıp ince ince veriyorum. Afiyetle yiyorlar. Arkadaşlar civciv bakmak için dikkat etmeniz gereken noktalar vardır. Bu noktalara geçmeden önce arkadaşlar bıldırcın yumurtası da verebilirsiniz civcivlerinize. Gelişiminde bayağı bir etki gösterirler. Şimdi civcivler ne sıcak ne de soğuk olmayan ortamı sever arkadaşlar. Ne sıcak olacak hayvanlar bezecek, ne de soğuk olacak hayvanlarımız üşüyecek. Üşürlerse de gelişimlerini tamamlayamazlar. Fazla soğuk olan ortamda da hastalıklar meydana gelir, gelişimlerini tamamlayamazlar ve kayıplar meydana gelir arkadaşlar. Bu da sizleri bizleri çok üzer.
Videoyu sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi arkadaşlar, civcivler ne sıcak ne de soğuk olmayan ortamı sevmedikleri için bu yüzden civcivinin, civcivimizin iyi yetişmesi için gerekli ortamı sağlamamız gerekir. Eğer sizler de benim gibi evde civciv besleyecekseniz böyle bir plastik P V C'den kümes yapabilirsiniz. Ya da bir kutuya civciv yuvası içine bir adet sarı lamba koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz gibi P V C iki tane açılır kapağı var. Arkadaşlar bu sıcak tutuyor. İçine beyaz lamba da koysanız içerideki havayı sıcak tutuyor yani. Şöyle ben akşamları şu şekilde bırakıyorum hava alması için. Gelişimlerinde civcivlerimizin oksijen alması da önemli arkadaşlar. Astrolop civcivlerimiz gayet mutlular. Yemlerini bitirmişler mi? Bitirmemişler. Kız sen niye kameraya vuruyorsun? Kameraya niye vuruyorsun sen? He? Hanimiş, hanimiş, hanimiş. Astrolop civcivlerimiz büyüyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buralara geçmişler hep. Blue astroloplarımız, siyah astroloplarımız. Ben bunların ikisini de babamla beraber yaptık arkadaşlar. Karşı Mesut abi var, komşu bizim. Orada yaptık bunları. Allah razı olsun. Yardım ettiler bana. Civcivlerimizin altının pis olmaması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden ötürü ben böyle kağıt kullanıyorum. Sizler de evlerinizde kullanmadığınız kağıtlar varsa, eğer civcivlerinizin ızgaralı tavalı bir sistemi yoksa arkadaşlar, öyle bir ana kucağına sahip değilseniz sizler de benim gibi günde üç defa bu kağıttan altlarına serebilirsiniz. Ben seriyorum arkadaşlar. Hiçbir kötü durumla da karşılaşmadım şu ana kadar. Ama iki günde bir bunu temizlemeniz gerekiyor. Şu kapağımızı da açalım ki civcivlerimizi daha rahat görün arkadaşlar sizler de. Civcivlerimiz kuluçka döneminden çıktıktan en az yirmi dört saat sonra yem yemeye başlaması gerekmektedir arkadaşlar. Bunun yanı sıra her on saatte bir defa sularını tazelememiz gerekir. Bunu on iki saate de çıkarabilirsiniz. Günde iki defa sularını tazeleyebilirsiniz arkadaşlar. Kısacası civcivler hızlı büyüyen hayvanlar olduğu için yemini suyunu önünden eksik etmemek gerekir arkadaşlar. Yemini suyunu önünden eksik ederseniz civcivlerimizin gelişimi yavaşlar, hastalıklar meydana çıkar, ölümlerle karşılaşabilirsiniz ve bu da bizi sizi çok üzer arkadaşlar. Civcivlerinize oluşturacağınız ortamın yeterince geniş olmasına önem vermelisiniz. Benim kafesimi görüyorsunuz.
Civciv yuvasında hava aldığından emin olun arkadaşlar. Yani kapağını kapatmayın. Biraz boşluk kalsın arada. Civcivleriniz oksijen alsın. Oksijen de büyüme aşamalarında çok önemlidir. Eğer civciv yuvanız veya kafesiniz hava almazsa civcivlerimizin gelişiminde olumsuz sonuçlarla karşılaşabiliriz. Civcivler bir aylık olduktan sonra salatalık, marul, maydanoz, yani kısacası yeşillik verebilirsiniz arkadaşlar. Geçin bakalım, geçin, geçin, geçin. Geçin, geçin, geçin. Şe, şe, şe. Arkadaşlar, civcivlerimiz ilk yedi gün boyunca, yani yumurtadan yeni çıkan civcivin ilk yedi gün boyunca sıcaklığı otuz derecenin altına düşmemesi gerekmektedir. Ondan sonra on sekiz ila yirmi derece idealdir arkadaşlar. Büyümesi için yeterli olacağını düşünüyorum. Yani bir haftalık, iki haftalık olduktan sonra civcivlerimizin on sekiz ila yirmi derece arasındaki sıcaklığımız iyidir. Bunlara özen gösterelim arkadaşlar. Allah! Lamba patlayacaktı. Astrolop ayağıma takıldı burada. Üstüne basmayayım diye dizim buraya çarptı. Görmüş olduğunuz gibi. Şunu tekrardan kaldıralım. Arkadaşlar, civcivlerimizin kemik gelişimi ve tüylerinin çıktığı dönemde, yani üç ile altı haftalık arasında güneş ve hava almasında fayda var arkadaşlar. Güneş ve hava almazsa gene civcivlerimiz gelişemezler. Astroloplarımız ne yapıyormuş? Gidelim bir de astroloplarımıza bakalım. Bunlar rahat durmadıkları için arasına üç dört tane astrolop koydum arkadaşlar. Dışarı çıkıp çıkıp duruyorlar ya. Adamın canını sıkmayın ya. Geçin içeriye. Allah Allah. Şunların güzelliğine bak ya. Maşallah maşallah maşallah. Ekrana sığmıyorlar ya. Ekrana sığmıyorlar arkadaşlar. Çok güzel bir ırk astrolop. Sizlerin de beslemenize tavsiye ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Yani elimizde yem kalmışsa sizler de benim gibi bulgur verebilirsiniz. Bunun yanında buğday, ekmek kırıntıları verin arkadaşlar. Afiyetle yerler. Şimdi sizlere evde hazırlayabileceğiniz bir tariften bahsetmek istiyorum. Sizler de evde civciv yemi için şu söylemiş olduğum tarifleri yapıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. O tarifler neydi? Aklıma gelse. Heh, yarım çay bardağı irmik, yarım çay bardağı mısır unu. Bunu kendi civciv sayınıza göre de dengeleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kağıt kalem alın, yazın arkadaşlar. Yarım çay karşı yay, yarım çay bardağı irmik, yarım çay bardağı mısır unu, yarım çay bardağı ince bulgur, bir miktar cici bebe kullanabilirsiniz. Gelişmelerinde, kilo almalarında önemli bir etken de bulunur arkadaşlar. Yarım çay bardağı da çörek otu. Bu bir, bir su bardağı da civciv yemi. Bu söylediklerimi gönül rahatlığıyla yapıp civcivlerinize verebilirsiniz arkadaşlar. Daha demin de bahsettiğim gibi eğer civcivleriniz çoksa bu miktarı arttırabilirsiniz. Onu siz ayarlarsınız, dengelersiniz artık. Arkadaşlar size bir konu hakkında bilgilendirmek istiyorum. Sussex ve Astrolop civcivlerimizden kaybettiklerimiz oldu arkadaşlar. Tamamen kendi hatamdan dolayı kaybettim bu civcivleri. Su akıntısı yaptı arkadaşlardan. Yağmurlar da çok yağıyordu, aşırı yağıyordu. Ben de dükkandayken civcivlerimizin yerini su basmış. Hepsi köşeye birikmişler arkadaşlar. Şöyle birbirlerinin üstüne çıkmışlar. Büyük olanlar küçüklerin üstüne çıkmış. Küçük olanlar üşüdükleri için büyük olanların altına girmiş. Bu sebepten dolayı ezilmeler meydana geldi arkadaşlar. Sussex civcivlerimizden yedi sekiz tanesini kaybettik. Hatta daha fazla. Astrolop civcivlerimizden de arkadaşlar beş altı tanesini kaybettik. Çok üzülüyorum. El bebeğim, göz bebeğime böyle hepsini elimde büyüttüydüm. Ve bu ezilme nedeninden dolayı arkadaşlar kayıplar yaşadım. Çok üzüldüm. Bu konu hakkında da video çekmek istemedim. Bunda da vardır bir hayır arkadaşlar. Her şeye hayıra yormamız lazım. Her hayırda vardır bir şer, her şerde vardır bir hayır demiş atalarımız. Arkadaşlar elimden gelen her şeyi yapıyorum. Bunun yanı sıra sizlere videolar hazırlıyorum. Civcivlerimizi kaybettik. iki üç günden beri onunla uğraşıyordum. Video çekemedim, kusura bakmayın.
Durum böyle arkadaşlar. Şimdi videoyu kapattıktan sonra sularını da vereceğim ve ben dükkana doğru yol alacağım arkadaşlar. Sizlerin hepinizi çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler de bu güzelliklerde mahrum kalmanızı istemem. Ne yapıyorsun kız? Ne yapıyorsun bu? Bu erkek mi kız mı? Kızım sen horoz musun, tavuk musun? Arkadaşlar şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.